Ama arkadaşlar, hepinize iyi yıllar. Pazar sabahı saat 9 ve birlikteyiz. Bugün sesli kitap okumayacağım. Onun yerine geçen hafta biliyorsunuz kaydını düzgün bir şekilde alamadığım bir soru cevaplama çalışması vardı. Ona devam edeceğim. Akabinde Dirne Köprüsü'nü bitireceğiz bugün inşallah. 15 sayfa bir şey kaldı çünkü. Evet, bu arada blogum yayında blogum. Adres bu şekilde okuyom ben ya 01.blogspot.com. Buraya gelirseniz bu paylaştığım yazıları görebilirsiniz. Ve cevapladığım sorular da burada bulunuyor. Bunu siz de kendiniz yapın lütfen arkadaşlar. Çok faydasını görürsünüz. Evet. Niye böyle bir şey yaptığımı sorarsanız bir ana sayfaya girelim bakalım. Konuşmanın zihinsel süreçlerini geliştirmek adı altında ben bir çalışma yapıyorum ve bu çalışmada belli başlı yapmamız gereken etkinlikler var. Bu etkinlikleri yaptıktan sonra zihinsel açıdan konuşma sürecimi ciddi anlamda geliştireceğimi düşünüyorum. Burada ilk önce yapmamız gereken şey şuydu. Kendimizi tanımaktı. Kendimizi tanımak için de yapacağımız en iyi şey bir insanı tanımak için ne yaparsınız? Ona sorular sorarsınız. Kendi kendinize tanımak için sorular soracaksınız. Bu şekilde olacak. Ben bunun için örnek röportaj çalışmaları aradım fakat iyi bir röportaj çalışması açıkçası bulamadım. Kendimi tanımakla ilgili fakat farklı röportaj çalışmaları buldum ve onu da şimdiki yapacağımız etkinliğe benzer şekilde cevaplayarak buraya attım linkini. Ve devamını da, yani şu anki yapacağımız etkinliği de buraya ekleyeceğim ve sonraki etkinlikleri de buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Neyse, ana sayfaya geri döneyim ben. Başlayalım o zaman. Tabii benim farklı yazılarım da var burada. Denemek amaçlı. Fakat şimdi bunu yapacağız. Evet. 28 Kasım'da yazmışım. Bugün 17 Aralık. Fazla vaktim olmadığı için üzerinde duramıyorum. Evet. İlk soruya gelelim. Gece uyku sersemi kalktın, tuvalete gidiyorsun. Holde kimi görsen korkarsın. Ben buna demiştim ki Bülent Ersoy. <laughs> Yani düşünsenize, karşısınız karanlık, uykulusunuz, bir bakıyorsunuz karşınızda Bülent Ersoy. İnanılmaz korkardım ben.
İkinci soruya geçelim. Yıllardır hayalini kurduğun oyunculuk teklifi sonunda sana yapıldı. Ancak ilk filminde canlandıracağın karakter senin gerçek hayatta savunduğun ilkelerle birebir ters, ne yaparsın? Şimdi burada önemli olan nokta şu. Yıllardır hayalini kurduğun oyunculuk teklifi. Yıllardır hayalini kursaydım eğer bunu ne olursa olsun kabul ederdim. Ve filmin sonunda da hani bu tarz davranışların bana ters olduğunu ve kendi savunduğum davranışları açıklardım insanlara tabii ki. Eğer oyuncu olmak en büyük hayalim olsaydı. Fakat oyuncu olmak en büyük hayalim olmadığı için bunu ben reddederdim. Bu vaziyetinde. Ölümcül bir hata yaptın ve sevgilinin sana küsmesine neden oldun. Kendini affettirmek için ne yaparsın? Hediye almak çok klişe. Tabii karşınızdaki insanın neye değer verdiğine göre de değişir bu. Yani karşınızdaki insanı tanımakla alakalı bir şey. Onun değer verdiği şeylerle alakalı. O yüzden net bir cevap vermek zor. Ha ben ne yapardım peki? Karşımdaki insanı tanımaktan bağımsız bir şekilde. Bir bakayım kayda. Evet, akıyor 4 dakika. Yani değer verdiği, anlam verdiği şeyleri tespit etmeye çalışıp ona göre hediye hazırlardım. Böyle manevi değeri olan bir hediye. Tabii ki paraya değer veriyorsa para ağırlıklı bir şey olurdu muhtemelen. Kolyeydi, yüzüktü falan filan. Ama işin özü onun değer verdiği şeylerle alakalı. Yani hangi süper kahraman senin ruh ikizin ve neden? Hulk, çünkü ikimiz de tam bir öküzüz. <laughs> Bundan sonraki hayatını bir çizgi filmin içinde geçirecek olsan hangisinde kim olarak geçirirsin? Oo, zor soru ya. Çizgi film Scooby-Doo'da Shaggy olmak mı isterdim? Olmak isteyebilirdim. Onun dışında izlediğim çizgi filmleri hatırlamıyorum. Shaggy var. Ben 10 olmak istemezdim kesinlikle. Ben 10 olmak isterdim. Powerpuff Girls'teki profesör olabilirdim belki. Yok, vazgeçtim, ondan da vazgeçtim. O da bana göre değil hiç. Shaggy. Scooby-Doo'daki Shaggy. En sevdiğin ve sevmediğin özelliğini yan yana sıralar mısın? En sevdiğim özelliğim. Abi bana ait değil. En sevdiğin ve sevmediğin özelliği yan yana, yan yana sıralar mısın? En sevdiğim şey nedir, nedir? Sevilecek o kadar çok şey var ki buna cevap vermek zor.
Ama en sevdiğim ne olabilir acaba ya? Bedavaya tatlı dağıtmak olabilir. <laughs> Bedavaya dağıtılan tatlı. En sevmediğim özellik ise hiç gereksiz boktan boyadan şeyler için alınan ücretler. <laughs> İkisinin de para ekseninde olması çok üzücü ama bu şekilde. Böyle manevi şeyler aklıma getirmeye çalıştım ama ne yazık ki getiremedim. Evet, kıyametin kopmasına saatleri kaldığını öğreniyorsun. Son gününü nasıl geçirirsin? Tabii ki de ibadet ve tövbe ederek. Bu zamana kadar hem sinema hem de çizgi filmlerdeki tüm kötü karakterleri düşün. Onlardan kendisine en yakın hissettiğin hangisi ve neden? Bumblebee olabilir. Yalnız çünkü. Varoluşunun sebebini arıyor. Olabilir. Ha, Bumblebee kötü karakter değil, kötü karakterleri düşünüyor. Kim var? Buna demiştim ki geçen hafta. James Bond'da James Bond'un düşman olduğu bir kişi vardı, Skyfall. Skyfall'da mı Spectre'de mi ne? Skyfall'daydı galiba, evet. Yeterince ilgi görmediği için değersiz hissediyordu ve kendisini İngiltere'ye düşman ilan ediyordu bu yüzden. Böyle bir cevap vermiştim. Ben de yeterince ailemden ilgi görmediğim için kendimi değersiz hissettiğim zamanlar çok oldu. Bu yüzden o kişiye sempati duyabiliyorum. Sempatiden ziyade empati duyabiliyorum açıkçası. Ama ben ülkeme düşman olmadım, o yüzden orası ayrı mevzu. Bu şekilde söyleyebilirim. Başka birisi var mı peki? Düşman, kötü karakterler. Kendime yakın. Başkası da yok ya. Yapmaktan en çok mutlu olduğum iyilik nedir? İyilik de yapmıyorum. Ama gülümsemek. Gülümsediğim zaman karşımdaki insanın mutlu olduğunu gördüğüm zaman bu yani karşılıklı. Gösterdiğim mutluluğun ve olumlu düşüncenin karşılığını aldığım zaman daha da bir mutlu oluyorum. Tabii olumsuz düşündüğüm zaman da tam tersi oluyor. Gülümsemek olabilir. Tabii gülümsemek ne kadar iyilikten sayılır. Hz. Muhammed demiş ki gülümsemek sadakadır. O yüzden iyiliğe sayabiliriz gülümsemek. İyilik olarak sayabiliriz. Daha çok ne durumlarda utangaç oluyorsun? Kızlarla konuşurken inanılmaz utangaç oluyorum ya.
Sebebini bilmiyorum fakat sanıyorum arkadaşlar. Gizli kalacak fakat özel bir yeteneğin olsa ve bu yetenek ne olurdu? Görünmez olmak. Görünmeden kimseye istediğim her şeyi yapabilmek en çok istediğim şeylerden birisi. Ailende en çok kime hayransın? Hiç kimseye. Geçen hafta buna ne cevap verdiğimi hatırlamıyorum ama şu anda vereceğim cevap hiç kimse. Kendinde beğendiğin en güzel yeteneğin nedir? Hızlı kavrayabilen bir insanım. Bazı mevzuları tabii ki açık ve net olduğu sürece hızlı bir şekilde kavrayabilirim ve otokontrol becerilerim çok iyidir benim. Yani araba kullanmadım daha önce fakat eğer kullanmayı öğrenip biraz pratik yapsaydım benden iyi kullanabilen bir insan zor çıkardı çevremde muhtemelen. Ve uçak kullanmak da aynı şekilde. Gemi veya benzeri bir araç kullanmak da aynı şekilde. Yani otokontrol becerilerim çok iyi. Ben de bu yüzden kendime hayranım gerçekten. Eğitim alırken hedeflerine mi hareket edersin yoksa gittiği yere mi gidersin? Kesinlikle hedeflerime. Yani hedef belirlemek önemli. Hedefsiz eğitim olmaz. Hedefsiz eğitim eğitim değildir zaten. Öyle vakit geçirilsin diye gidilen bir yerdir. Eğitim merkezi hedefsiz olarak gidilen. Çok cümle çok dağınık oldu, kusura bakmayın. Ama siz anladınız benim ne demek istediğimi. Yani önemli olan hedef. En son ne zaman sabaha kadar uyumadın? Geçen haftaki günlerden birisi olması lazım ama hangisi hatırlamıyorum. Malum iş yüzünden. <laughs> Ne olduğunu söylemeyeceğim tabii ki. Ailemin bana garip gelen davranışları nelerdir? Neler değil ki yani. Bu çok fazla ve çok derin bir konu, o yüzden geçiyorum. Fal baktırır mısın ve inanır mısın? İnanır mısın? Baktırmam ve inanmam, fal aptallıktır. Bugüne kadar en mutlu olduğun gün ne zamandı? Psikoloğa gitmiştim 1-2 yıl önce, 2 yıl kadar önce galiba. Ve benim kendimi anlatmamı sağlamıştı o. Beni açmayı başarmıştı epeyce bir ve inanılmaz mutlu olmuştum gerçekten. Gülümseyerek çıkmıştım. Hatta resmen oynayarak çıkmıştım odasından diyebilirim yani. Kendimi anlatabilmek, içimdekini dökebilmek beni inanılmaz mutlu etmişti. Bugün benim en mutlu olduğum gündü hayat. İlkokul arkadaşlarınla hala görüşüyor musun? İlkokula yakın bir yerde oturuyorum ve benim gibi yakınında oturan başka insanlar da var. Arada sırada onlarla karşılaşıyoruz. Onun dışında sosyal medyada takipleştiğimiz bir iki kişi var. Onun dışında da çoğuyla görüşmüyorum. Hatta gördüğüm halde selam vermediğim bile çok insan var.
Arkadaşlarınla dışarıya çıktığında gidilecek yeri sen mi belirlersin? Benim pek bildiğim bir mekan olmadığı için fazla dahil olmuyorum o konulara ve arkadaşlarımla da zaten pek dışarı çıktığım yok. En son 2 gün önce dışarı çıkmıştım arkadaşlarımla. Ondan önce de bir yılı geçmişti galiba. Arkadaşlarımla dışarı çıktım. Sosyal medya hesaplarından neleri takip etmeyi seversin? Benim iki farklı tür sosyal medya hesabım var. Bir tanesinde, bir türde yani artı 18 içeriklere odaklı genelde ve çekici kadınların olduğu sayfaları takip etmeyi seviyorum bir tanesinde. Ve o sayfayı ne için kullan, o hesapları ne için kullandığımı anlatmama <laughs> gerek yok. Diğer tür günlük kullandığım hesaplardaysa da mekanik içerikler, imalat, ticaret, eğlenceli, insanların görüşlerini paylaştığı ve birbirlerine belli konularda yardımcı oldukları konuları takip etmeyi seviyorum. Otomotivle, motosikletle ilgili olabilir, imalat konularıyla ilgili olabilir. E, siyasiye pek girmemeye çalışıyorum fakat oyun veya eğlenceli içerikler olabilir. Karanlıktan korkar mısın ve neden? Karanlıktan korkmaktan ziyade bir bilmezlikten korkarım arkadaşlar ben. Yani ne olduğunu bildikten sonra orada karanlık olsa da benim için bir şey fark etmez. Fakat ne olduğunu bilmiyorsam korkarım yani. Yani ne olduğunu bilmek zorundayım orada muhakkak. Bana saçma gelen şeyler nelerdir? Bana saçma gelen o kadar çok şey var ki. Mesela örnek verecek olsam. Türkiye'de yaşıyoruz ve Türkiye'de yaşamak başlı başına bir saçmalık. Niye öyle? O hale getirmişler. Sebebini ben de bilmiyorum. Bunu geçeceğim, bu soruyu geçeceğim. Bir daha asla yapmak zorunda kalmayacağına sevin. Nedir? Eskiden fabrikada çalışıyordum, bir döküm fabrikasında ve tüm başım leş gibi yağ oluyordu, pislik oluyordu. Ve o işi bir de daha yapmak zorunda değilim. Çünkü daha temiz nispeten, daha güzel işe girdim şu anda ve o işi bir de eski işimi bir daha yapmak zorunda kalmadığım için seviniyorum arkadaşlar. Her zaman ertelediğiniz şey nedir? Yani odaklanmak, evet. Kendime odaklanmayı her zaman erteliyorum yani. İşte nedir? Bu çalışmaya bir hafta geçti, daha yeni yapıyorum.
Bu bir problem. Ertelediğim şey. Yani kendime değer katan şeyleri genelde erteliyorum ben. Bunun üzerinde durmam lazım. Birden sonraki soru. Birdenbire 1 milyar dolar ödül alsaydınız hayatınızda ne yapardınız? Onun 200 milyon dolarını keyif yapmak için ev, araba, ıvır zıvır kendi hayatımı güzelleştirmek için harcayıp kalan 800 milyon dolarını da iş için harcardım arkadaşlar. İş yatırımı yapardım, katlamaya çalışırdım. Sağlıklı bir ilişki içindeki insanlara ne sağlamalı? Huzur. Kesinlikle huzur sağlamalı. Kesinlikle affedilmez olduğunu düşündüğünüz bir şey var mı? Var mı? Var ama ne? Affetmeyeceğim şey. Aldatılmak. Aldatılmak evet, kesinlikle affetmeyeceğim şey. İnsanların beni aptal yerine koyması affetmeyeceğim bir şey. İnsanların bana saygısızlık yapması affetmeyeceğim. Ve öyle ya da böyle intikamımı alacağım bir şey. Yarın korkmadan uyanırsanız önce ne yaparsınız? Çocukluk aşkıma ulaşıp bunun hakkında ne hissettiklerimi anlatırdım buna muhtemelen. Fakat bundan korkuyorum ne yazık ki. Hayatınızda kılık değiştirmiş en büyük nimet neydi? Temiz hava. Temiz hava, temiz su ve karnımı doyurabiliyor olmak. Sıradanlığın ve rutinlerin arkasına saklanmış olsa da aslında bunlar büyük nimetler ve bunlara sahip olabilmek bir ayrıcalık bence ve çünkü sahip olamayan çok fazla insan var. Ve bunlara sahip olduğumuz için şükretmemiz gerektiğini düşünüyorum ben kesinlikle. Hayatının bir yılını bitirmek için seçebilseydin hangisi olurdun ve neden? Nasıl soru lan? Hayatının bir yılını bitirmek için seçebilseydin. Anlayamadım ki soruyu. Neyse. Asla tahammül etmeyeceğiniz davranış nedir? Saygısızlık. Genç benliğinize bir not yazabilseydiniz sadece 3 kelimeyle ne söylerdiniz? Umursama, konuş, yap. Umursama, konuş, yap. Bu tavsiyeye şu anda da ihtiyacım var, o yüzden bunu not alacağım.
Yap. <clears throat> Seni canlı hissettiren tek şey nedir? Cinsel ilişki. Mükemmel günün nasıl görünürdü? Oo, zor soru. Mükemmel gün. Hmm. Sabah uyanırdım, işe giderdim işte, kaydı değer güzel yenilikler. Yenilikler demek saçma olur. İş yerinde ne yapsam beni tatmin edecek şeyler yapıp elle tutulur sonuçlara ulaşıp bu mesaimi bitirmek. Tabii ki bu esnada da diğer insanlarla iletişim kurup arkadaşlık ilişkilerimi geliştirip onlarla muhabbet etmek akıcı bir şekilde. Ve akşam olduğunda da samimi olduğum, candan samimi olduğum arkadaşlarımla buluşup kafe, çay tarzı bir yerde sohbet etmek ve ardından eve geçip birlikte olduğum kızla birlikte takılıp günü sonlandırmak. Öyle böyle olurdu. Karar verirken genellikle kafanızı mı yoksa kalbinizi mi takip ediyorsunuz? Bu kafamı. Mantık. Ve verdiğim kararları her zaman mantık çerçevesinde veriyorum. Çünkü geçmişte duygusal olarak verdiğim kararlardan çok pişman olduğum için şu anda artık asla mantıktan şaşmıyorum arkadaşlar. Asla iyi bitmeyen bir şey nedir? Asla iyi bitmeyen. Hmm. Yayın akıyor. Asla iyi bitmeyen şey. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey aklıma gelmedi arkadaşlar. Yetiştirilme şeklinizle ilgili herhangi bir şeyi değiştirebilseydiniz bu ne olurdu? Kesinlikle ailemi değiştirirdim. Dünya çapında bir şef gibi hangi yemekleri pişirmeyi dilersin? Pizza yapmayı çok istiyorum. Hele böyle hamur alıp havaya fırlatıp böyle çevirmeyi inanılmaz çok istiyorum ya. Onun dışında pirzola. Pirzola yapmayı çok istiyorum. Balık kızartmasını öğrenmeyi çok istiyorum. Çok güzel salatalar yapmayı istiyorum arkadaşlar. Evet. En son okuduğunuz ve gerçekten keyif aldığınız kitap nedir? Emin değil misiniz? Uzun mesafeli çiftler için kitap önerilerine bakın. Ha, gazeteden alınınca tabii soru böyle oluyor. <laughs> En son okuduğunuz ve gerçekten keyif aldığım kitap Algernon'a Çiçekler isminde bir kitap. Algernon bir deney faresi ve kitap Algernon'dan ziyade Charlie isminde zihinsel engelli bir çocuğun zeki olma sürecini, bir ameliyatla zeki olma sürecini anlatan bir kitap ve gerçekten keyif aldığım ve bendeki sorunlar hakkında bana da belli başlı fikirler veren bir kitap. Ve bu sorunlardan nasıl kurtulacağım hakkında da bana belli başlı fikirler veren bir kitap. Bu yüzden oldukça kıymetli ve keyifli bir kitap arkadaşlar. O akıp gidiyor. Bir hafta anca oldu başlayalı. 200 sayfasını çoktan geçtim. Hani normalde 200 sayfayı ben bir ayda falan okurum yani. O derece yavaş okuyan bir. Ama kitap çok akıcı olduğu için hızlı bir şekilde ilerliyorum ve çoğunlukla da aklımda kalıyor. Ne okudum çünkü ilgimi de çekiyor, keyif alıyorum okumaktan. Seni her zaman kötü bir ruh halinden çıkarabilecek tek şarkı nedir? Flo Rida Good Feeling güzel bir şarkı. David Guetta Where Them Girls At. İkisi arasında kaldım ama galiba Flo Rida'yı seçeceğim. Şimdiye kadar gördüğün en kötü film hangisi? Kuzenim bir film atmıştı. 3 Aptal isminde, fakat bu 3 Aptal filmi Amerikan'a ait olan film değil. Bir tane daha var. Ve iğrenç bir film. Gerçekten iğrenç bir film. Yani Amerikan'ın filmi güzel. Fakat benim bahsettiğim diğer 3 Aptal filmi iğrenç bir film gerçekten. Yani o kadar iğrenç ki 10 dakika falan izledim. Devamına katlanamadım. <laughs> Kapattım filmi. Eğer tanışırsan hangi ünlünün en iyi arkadaşın olacağından eminsin? Murat Boz olabilir ya. Murat Boz. Türk ünlü olsaydı eğer. Onun haricinde yabancı olsaydı kim olurdu? Dünyaca ünlü olan kişilerden. Neo. Neo olabilirdi. Uykusuz geçirdiğin en uzun süre nedir? 48 saat boyunca kalmış mıyımdır hatırlamıyorum. 8 saati değil de böyle 36 saat bulmuştur. İdeal tatilimi anlatır mıyım? İdeal tatil diye bir kavrama ben sahip değilim arkadaşlar bence. Tatiller ne içindir? Günlük hayatta yapmaya fırsat bulamadığımız sıra dışı deneyimler yaşamak içindir bence. İşte paraşütle atlamak, kamp yapmak ve benzeri, kanoyla nehirde akıp gitmek gibi şeyler. Benim için tatil budur yani. Yoksa gidip tatil yerinde, otelin birinde yatıp zıbarmak saçmalık bana göre. Beni korkutan şey nedir? Beni korkutan çok fazla şey var. Hangisinden bahsetsem bilmiyorum. O yüzden geçiyorum. Beni en çok ne gıcık eder? Aptal ayağına yatan insanlar inanılmaz gıcık eder. Burnunu çeken insanlar diğer insanları umursamadan gıcık eder.
Bu şekilde. Sahip olmaktan nefret edeceğiniz bir süper güç nedir? Bir güce sahip olmaktan niye nefret edeyim? İnanılmaz güçlü olmak. Hulk kadar güçlü olmak. Çünkü çevremdeki insanlara zarar verebilirim. Bu kadar güçlü olursam. Tabii ki güçlü olmak istediğim bir şey ama kontrolsüz güç diyebiliriz aslında. Kontrol edebilsem zaten insanlara zarar vermem ama kontrolsüz güce sahip olmak çevremdeki insanlara, yapılara zarar vereceği için kontrolsüz güç diyebiliriz. Çocukken yanlış anladığınız ve ancak daha sonra anladığınız bir şeyin yanlış olduğu nedir? Çocukken yanlış anladığınız ve ancak daha sonra anladığımız bir şeyin yanlış olduğu nedir? Bunu şu şekilde çeviriyorum ben. Anlayamadım soruyu ama. Çocukken yanlış anladığınız ve ancak daha sonra anladığınız şey nedir? Doğrusunu. Çocukken yanlış anladığım şey. Aslanları erkek, kaplanları dişi sanıyordum ben. Aynı türün hayvanları olarak düşünüyordum. Fakat ikisinin de kendi içinde dişi ve erkek bireylerin olduğunu öğrendim sonradan. Bunu söyleyebilirim. Mecbur olsaydın adını neye değiştirirdin? Ben Burak yapabilirdim adımı. Şu anki adım Furkan. Burak yapardım muhtemelen. En çok hangi renkle özdeşleşiyorsunuz? Yeşil, yeşil en sevdiğim renk. Astroloji ve burçlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Aptal iş, saçmalık, gerizekalı iş ve aptalları yolmak için uydurulmuş bir endüstri. Başka da bir şey değil. Yetkili olsaydınız hangi tatili yaratırdınız? Yaratırdınız. Kamp. Bence herkes hayatında kamp yapmalı. Bir hafta veya 2 hafta. Hangi fast food mekanını sevdiğinizi itiraf etmekten utanıyorum. Fast food sevmediğim için böyle bir problemim yok. Çocukken yaptığın en garip şey neydi? Ben hatırlamıyorum ama annem bana anlatıyor ki sokağın içinde biriken su birikintisine atmışım kendime ve içine yuvarlanmışım. <laughs> Tabii ikili üçlü yaşlarımda yapmışım. Bunu niye böyle yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hatırlamıyorum da zaten. Hangi fast food mekanını sevdiğinizi... Ha evet, geçtik bunları. Yanlış duyduğun en komik söz nedir? Yanlış duyduğum en komik söz. Hatırlamıyorum hiç ya. Yanlış duyduğum en komik söz.
Geçiyorum, aklıma gelmedi hiç. Bir zaman kapsülüne ne dahil ederdiniz? Notlarımı, bilgisayarımı, bilgisayarımı dahil ederdim muhakkak. Bir güç kaynağı, güneş enerjisiyle çalışan bir güç kaynağı, bilgisayarım ve hayatta kalmamı sağlayacak ekipman, silah ve benzeri şeyler. Yiyecek, gıda falan filan. Evet, bu birinci soruda kalalım arkadaşlar. Ben yoruldum. Zaten yarım saate yakın olmuş yayın. İleride buradan devam ederiz birinci sorudan. Bugün seni gülümseten şey nedir? Ve daha çok soru var. İcabından daha da fazlasını buluruz. İnternette soru bol. Epey de cevaplamışız zaten. Bugünlük bu kadar. Yakın zamanda Drina Köprüsü'nü bitirmek için geri geleceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.